Place where pain and love collide. There's this feeling, there's this feeling, there's this
Astro, no. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G O D, don't believe in T H O T. She keep playing me dumb, I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental, let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought, no flow, rain wasn't pouring down. See that pain was all around, see my mode was kinda lounge. Didn't know which which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge. Let's just get this straight for a second. I'ma work, even if I don't get paid for progression. I'ma get it. Everything that I do is electric. I'ma keep it in a motion, keep it moving like kinetic. Yeah. Put this shit in a frame, better know I don't blame everything that I say, man, I seen you deflate. Let me elevate, this ain't a prank. Have you walking on a plane? La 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 la. Both hands together, God, let me pray. Uh, I been going right, right around, call that relay. Pass the baton, back in the mall, swimming in the pool, can't drink 'em all. Uh. Want a piece of this, a piece of mine, my piece of sign. Can you please read between the lines? My rhymes inclined to break your spine. They say that I'm so fine, you could never match my grind. Please do not, not waste my time. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Sizzla Kalonji. Call it Buds.
You, you know.
Collabo extraordinaire.
Alright.
We're living in serious times. Watch out.
Oh, it's a madman world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High. 'Cause it's the only way we ever will Survive. It's a mad, mad world that we're living in. What's wrong with us? Gotta keep your heads up high, can't be giving in.
Yeah, uh.
Don't you let one day go by without praising the Most High.
Right.
'Cause it's the only way we ever will survive.
For real. Tough life, tough crime, you them on the hard time. No guides, no sign, walking on a thin line. Sentence, no trial, victim of a profile. No hope, more fight, wonder why we hostile. False profit, make profit, focused on their pocket. White collar, false docket, door open, can't lock it. Politics, politics, equal economics. Death toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising. Why is it surprising?
Got to heed the warning. See the storms are forming. Not the time for stalling. Look around, it's so appalling. It's a mad, mad world that we're living in.
Ah, ah.
Gotta keep your heads up high, can't be giving in.
Right.
Don't you let one day go.
Kad na te pomislim, bojim se da te opet zavolim. U modre usne zavijem zube, da pravo bol zaboravim. Lane moje ovih dana više i ne tugujem.
Değerli konuklarımız, müzayedemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplamda on beş adet araç satılacaktır. Araçlar sırası ile içeriye alındığında bilgilerin tamamı da ekrana yansıtılacaktır. Araçlar halihazır durumları ile satışa sunulduğundan alıcının aracı bizzat görerek satışa katıldığı kabul edilir. Verilen ekspertiz ve donanım bilgileri referans nitelikli olup bu konuda gelecekte beyaz sisteme karşı eksiklik, ayıplık, herhangi bir itiraz, şikayet ve talepte bulunulmayacaktır. Keyifli bir müzayede geçirmenizi dilerim.
Pitam samo da si sama. Ljude.
Evet, müzayedemize ilk aracımızla başlıyoruz. Birinci sıradaki aracımız Hyundai yirmi bir dört M P I Jump otomatik iki bin yirmi iki beyaz renkte iki bin yirmi iki doksan beş bin benzin otomatik makyajlı kasa jump tam otomatik i yirmi için başlangıç fiyatımız yedi yüz kırk dokuz bin dokuz yüz.
yedi yüz elli, sekiz yüz bin aldım, sekiz yüz yirmi, sekiz yüz yirmi beş, sekiz yüz yirmi altı, sekiz yüz yirmi yedi bin aldım, sekiz yüz yirmi yedi bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz dokuz, sekiz yüz yirmi sekiz, sekiz yüz yirmi dokuz, sekiz yüz otuz, sekiz yüz otuz bir bin aldım, sekiz yüz otuz bir bin yüz, iki yüz, üç yüz var mı, üç yüz, dört yüz, beş yüz, sekiz yüz otuz iki bin aldım, sekiz yüz otuz üç bin aldım, sekiz yüz otuz üç bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz var mı, dört yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin dört yüz var mı, dört yüz var mı, dört yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin dört yüz var mı, üç yüz iki bin yirmi iki, doksan beş bin de benzinli tam otomatik makyaj kasa, Jumpy yirmi satıyorum, dört yüz aldım, beş yüz var mı, beş yüz, altı yüz var mı, altı yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin altı yüz var mı, altı yüz var mı, altı yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin altı yüz var mı? beş yüze satıyorum ilk aracımı, altı yüz var mı, altı yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin altı yüz var mı? sekiz yüz otuz üç bin altı yüz aldım, yedi yüz var mı, yedi yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin yedi yüz var mı, yedi yüz var mı, yedi yüz var mı, sekiz yüz otuz üç bin yedi yüz var mı? sekiz yüz otuz üç bin altı yüze ilk aracımı satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. dört bin altmış dört numaraya ilk aracımız hayırlı olsun. Evet, ikinci sıradaki aracımız Fiat Egea Cross bir dört Urban iki bin yirmi üç Fümenek'te iki bin yirmi üç yetmiş üç binde benzinli, çelik jantlı, sis farlı, tablet ekranlı, dijital klimalı Urban Egea Cross için başlangıç fiyatımız altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz. yedi yüz bin aldım, yedi yüz bir bin aldım, yedi yüz bir bin yüz var mı, yüz var mı, yedi yüz bir bin yüz var mı, yüz var mı, yüz var mı, yedi yüz bir bin yüz var mı? iki bin yirmi üç, yetmiş üç binde Urban Cross Egea bu araç. yedi yüz iki, yedi yüz üç, yedi yüz dört bin aldım, yedi yüz beş, yedi yüz altı bin aldım, yedi yüz altı bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz yedi bin aldım, yedi yüz yedi bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz var mı, sekiz yüz, dokuz yüz var mı, dokuz yüz var mı, yedi yüz yedi bin dokuz yüz var mı? sekiz yüz iki bin yirmi üç, yetmiş üç binde Urban Cross Egea satıyorum. dokuz yüz, yedi yüz dokuz bin aldım, yedi yüz on, yedi yüz on bir bin aldım, yedi yüz on bir bin yüz, iki yüz var mı, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, yedi yüz on iki bin aldım, yedi yüz on üç bin aldım, yedi yüz on üç bin yüz, iki yüz, üç yüz var mı, üç yüz, dört yüz var mı, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz on dört bin aldım, yedi yüz on dört bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, yedi yüz on beş bin aldım, yedi yüz on altı, yedi yüz on yedi bin aldım, yedi yüz on yedi bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz sekiz, dokuz yüz, yedi yüz on sekiz, yedi yüz on dokuz bin aldım, yedi yüz yirmi bin aldım, yedi yüz yirmi bir, yedi yüz yirmi iki, yedi yüz yirmi üç, yedi yüz yirmi dört, yedi yüz yirmi beş bin aldım. yedi yüz otuz, yedi yüz otuz iki, yedi yüz otuz dört, yedi yüz otuz sekiz, yedi yüz kırk bin aldım. yedi yüz kırk bir, yedi yüz kırk iki bin aldım. yedi yüz kırk iki bin, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı, yedi yüz var mı, yedi yüz kırk iki bin, yedi yüz var mı, yedi yüz var mı, yedi yüz var mı, yedi yüz kırk iki bin, yedi yüz var mı? altı yüz iki bin yirmi üç, yetmiş üç binde Urban Cross Egea satıyorum. yedi yüz aldım, sekiz yüz var mı, sekiz yüz dokuz, yedi yüz kırk üç bin yedi yüz aldım. sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yedi yüz kırk üç bin dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yedi yüz kırk üç bin dokuz yüz var mı?
sekiz yüze satıyorum bu aracı. dokuz yüz, yedi yüz kırk dört bin var mı? yedi yüz kırk dört bin, yedi yüz kırk dört bin var mı? yedi yüz kırk dört bin var mı? yedi yüz kırk dört bin, yedi yüz kırk dört bin var mı? yedi yüz kırk dört bin aldım, yüz aldım, iki yüz var mı? iki yüz var mı? yedi yüz kırk dört bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? yedi yüz kırk dört bin iki yüz var mı? yedi yüz kırk dört bin iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz kırk beş, yedi yüz kırk altı bin aldım, yedi yüz kırk yedi bin aldım, yedi yüz kırk yedi bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, yedi yüz kırk sekiz bin aldım, yüz aldım, iki yüz var mı? iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, yedi yüz kırk dokuz bin aldım, yedi yüz kırk dokuz bin, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin beş yüz var mı? dört yüze satıyorum bu aracı. beş yüz var mı? beş yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin beş yüz var mı? beş yüz var mı? beş yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin beş yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin dört yüze iki bin yirmi üç, yetmiş üç binde Urban Cross Ege'ye beş yüz aldım. altı yüz var mı? altı yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin altı yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin yedi yüz var mı? altı yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, yedi yüz elli bin var mı? yedi yüz elli bin, yedi yüz elli bin var mı? dokuz yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. yedi yüz elli bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz elli bin, yüz var mı? yedi yüz elli bine Urban Cross Egea'yı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz var mı? yedi yüz elli bin iki yüz var mı? yüze bu aracı. iki yüz, üç yüz var mı? iki yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin sekiz yüz doksan beş numara aracınız hayırlı olsun. Evet, üçüncü sırada karşımız Hyundai yirmi bir dört M P I Style Otomatik iki bin yirmi iki beyaz renkte iki bin yirmi iki sadece yetmiş dokuz binde benzinli tam otomatik makyajlı kasa çelik çarptı sis varlı cruise kontrollü Style paketli makyajlı kasa tam otomatik yirmi için başlangıç fiyatımız yedi yüz doksan dokuz bin dokuz yüz. sekiz yüz bin aldım, sekiz yüz yirmi, sekiz yüz otuz, sekiz yüz otuz beş, sekiz yüz otuz sekiz, sekiz yüz kırk bin aldım, sekiz yüz kırk iki, sekiz yüz kırk beş, sekiz yüz kırk yedi, sekiz yüz kırk sekiz bin aldım, sekiz yüz kırk dokuz, sekiz yüz elli, sekiz yüz elli beş bin aldım, sekiz yüz seksen bin aldım, sekiz yüz seksen bin neyim? sekiz yüz seksen bin yüz var mı? yüz var mı? sekiz yüz seksen bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? sekiz yüz seksen bin yüz var mı? sekiz yüz seksen bir, sekiz yüz seksen iki, sekiz yüz seksen beş, sekiz yüz seksen yedi bin aldım, sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan bir bin aldım, sekiz yüz doksan bir bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz dokuz, sekiz yüz doksan iki bin aldım, sekiz yüz doksan iki bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz doksan iki bin sekiz yüz var mı? yedi yüz iki bin yirmi iki sadece yetmiş dokuz bin benzini tam otomatik style paketli makyajlı kasayı yirmi satıyorum. sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, sekiz yüz doksan üç bin var mı? sekiz yüz doksan üç bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? sekiz yüz doksan üç bin yüz var mı?
sekiz yüz doksan üç bin yüz, iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz var mı? sekiz yüz doksan üç bin üç yüz var mı? üç yüz var mı? üç yüz var mı? sekiz yüz doksan üç bin üç yüz var mı? sekiz yüz doksan üç bin üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? sekiz yüz doksan üç bin yedi yüz var mı? yedi yüz aldım. sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, sekiz yüz doksan dört bin aldım. yüz aldım. sekiz yüz doksan beş bin aldım. sekiz yüz doksan beş bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz var mı? sekiz yüz doksan beş bin altı yüz var mı? beş yüze satıyorum. Style paketli makyajlı kasa tam otomatik yirmiyi, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz doksan beş bin yedi yüze bu aracı satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. dört bin dokuz numara aracınız hayırlı olsun. Evet, dördüncü sıradaki aracımız Fiat Egea Cross bir dört Urban iki bin yirmi üç Fümenek'te iki bin yirmi üç yetmiş iki binde benzinli Cross Urban için başlangıç fiyatımız yedi yüz kırk yedi bin dokuz yüz. yedi yüz kırk sekiz bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz kırk sekiz bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz kırk sekiz bin yüz var mı? yedi yüz kırk sekiz bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz var mı? yedi yüz kırk sekiz bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yedi yüz kırk sekiz bin altı yüz var mı? beş yüz iki bin yirmi üç yetmiş iki binde çelik jantlı, sis farlı, tablet ekranı, dijital klimalı Cross Urban sat, Ege'ye satıyorum. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, yedi yüz kırk dokuz bin aldım. yedi yüz kırk dokuz bin yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin iki yüz var mı? yedi yüz kırk dokuz bin yüze bu aracı satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin altı yüz beş numara aracınız hayırlı olsun. Beşinci sıradaki aracımız Toyota Corolla bir beş Vision Multidrive iki bin yirmi üç Fümenek'te iki bin yirmi üç elli dokuz binde benzinli tam otomatik Vision Corolla için başlangıç fiyatımız bir milyon seksen altı bin dokuz yüz. bir milyon seksen yedi bin var mı? seksen yedi bin, seksen yedi bin var mı? bir milyon seksen yedi bin var mı? seksen yedi bin, seksen yedi bin var mı? iki bin yirmi üç sadece elli dokuz binde benzinli tam otomatik Vision Corolla bu araç. bir milyon seksen yedi bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? bir milyon seksen yedi bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? bir milyon seksen yedi bin yüz var mı? bir milyon seksen yedi bine ilk gördüğüm bayrağı Corolla'yı satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. bin kırk dokuz numara aracınız hayırlı olsun.
Evet, altıncı sıradaki aracımız Fiat Egea Cross bir dört Street iki bin yirmi üç mavi renkte iki bin yirmi üç seksen bir binde Street Cross Egea için başlangıç fiyatımız yedi yüz yirmi altı bin dokuz yüz. yedi yüz yirmi yedi bin var mı? yedi yüz yirmi yedi bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bin yüz var mı? iki bin yirmi üç seksen bir binde Street Cross Egea bu araç. yüz var mı? yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bin yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bine ilk gördüğüm bayrağı Street Cross Egea'yı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. yüz aldım, iki yüz var mı? iki yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bin iki yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bin yüzde bu aracı. iki yüz aldım, üç yüz var mı? üç yüz var mı? yedi yüz yirmi yedi bin üç yüz var mı? iki yüze bu aracı. üç yüz, dört yüz var mı? üç yüze bu aracı. dört yüz, beş yüz var mı? dört yüze bu aracı. beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz var mı? altı yüze yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz var mı? sekiz yüze bu aracı. dokuz yüz, yedi yüz yirmi sekiz bin var mı? yedi yüz yirmi sekiz bin aldım. yüz var mı? yedi yüz yirmi sekiz bine Street Cross Egea'yı. yüz aldım, iki yüz var mı? yüze bu aracı. Satıyorum, iki yüz, üç yüz var mı? iki yüze bu aracı. üç yüz, dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz, sekiz yüz var mı? yedi yüze bu aracı. sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, yedi yüz yirmi dokuz bin var mı? yedi yüz yirmi dokuz bin aldım. yüz var mı? yedi yüz yirmi dokuz bine bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. iki bin dört yüz altmış numara aracınız hayırlı olsun. Evet, yedinci sıradaki aracımız Toyota Corolla bir beş Dream Multidrive iki bin yirmi iki gri renkli iki bin yirmi iki doksan binde benzinli tam otomatik Dream Corolla için başlangıç fiyatımız dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz. dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin, dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin, dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? iki bin yirmi iki doksan binde benzinli tam otomatik çelik jantlı sis farlı Dream Corolla bu araç. dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin, dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin için son kez soruyorum. dokuz yüz yetmiş sekiz bin aldım. yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin iki yüz var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin yüze iki yüz aldım. üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin dört yüz var mı? üç yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz var mı?
altı yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz yetmiş sekiz, dokuz yüz yetmiş dokuz bin aldım, yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz var mı? dokuz yüz yetmiş dokuz bin dört yüz var mı? üç yüz iki bin yirmi iki doksan bin benzini tam otomatik. Dream Corolla satıyorum. dört yüz var mı? dört yüz var mı? dokuz yüz yetmiş dokuz bin dört yüz var mı? dokuz yüz yetmiş dokuz bin dört yüz, beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz var mı? dokuz yüz yetmiş dokuz bin altı yüz var mı? beş yüze bu aracı. altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz, sekiz yüz var mı? yedi yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz seksen bin aldım. yüz aldım. iki yüz var mı? yüze bu aracı. iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, beş yüz var mı? dört yüze beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz var mı? sekiz yüze dokuz yüz, dokuz yüz seksen bir bin aldım. yüz aldım. iki yüz var mı? dokuz yüz seksen bir bin, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, dokuz yüz seksen iki bin aldım. yüz var mı? dokuz yüz seksen iki bine Corolla'yı. yüz, iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, dokuz yüz seksen üç bin aldım, yüz aldım. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, dokuz yüz seksen dört, dokuz yüz seksen beş, dokuz yüz seksen altı, dokuz yüz seksen yedi, dokuz yüz seksen sekiz bin aldım. dokuz yüz seksen dokuz bin aldım. dokuz yüz seksen dokuz bin, beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? dokuz yüz seksen dokuz bin yedi yüz var mı? dokuz yüz seksen dokuz bin yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? dokuz yüz seksen dokuz bin sekiz yüz var mı? dokuz yüz seksen dokuz bin sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz var mı? sekiz yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. dokuz yüz, dokuz yüz doksan bin aldım, yüz aldım, iki yüz var mı? iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz var mı? dokuz yüz doksan dokuz bin dört yüz var mı? üç yüze bu aracı. dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz var mı? yedi yüze bu aracı. yedi yüz aldım, sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz doksan bir bin aldım, yüz aldım, iki yüz var mı? iki yüz, üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, beş yüz var mı? dört yüze online'la bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? altı yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? sekiz yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin seksen yedi numara aracınız hayırlı olsun.
sekizinci sırada aracımız Fiat Egea bir dört Easy Plus iki bin yirmi üç beyaz renkte iki bin yirmi üç yetmiş yedi binde sis farlı, cruise kontrollü, tablet ekranlı Easy artı Plus paketli benzinli makyajlı kasa Egea için başlangıç fiyatımız altı yüz yetmiş bin dokuz yüz. altı yüz yetmiş bir bin aldım, yüz aldım, iki yüz, üç yüz var mı, üç yüz var mı, altı yüz yetmiş bir bin üç yüz var mı, üç yüz var mı, üç yüz var mı, altı yüz yetmiş bir bin üç yüz var mı, iki yüze satıyorum bu aracı, üç yüz, dört yüz var mı, dört yüz var mı, altı yüz yetmiş bir bin dört yüz var mı, dört yüz, beş yüz, altı yüz var mı, altı yüz var mı, altı yüz yetmiş bir bin altı yüz var mı, altı yüz aldım, yedi yüz, sekiz yüz var mı, sekiz yüz var mı, altı yüz yetmiş bir bin sekiz yüz var mı, sekiz yüz, dokuz yüz, altı yüz yetmiş iki bin aldım, yüz aldım, iki yüz var mı, iki yüz var mı, altı yüz yetmiş iki bin iki yüz var mı, altı yüz yetmiş iki bin iki yüz, üç yüz var mı, üç yüz var mı, altı yüz yetmiş iki bin üç yüz var mı, üç yüz, dört yüz var mı, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı, dokuz yüz var mı, altı yüz yetmiş iki bin dokuz yüz var mı? altı yüz yetmiş beş bin aldım, yüz var mı, yüz var mı, altı yüz yetmiş beş bin yüz var mı, yüz var mı, yüz var mı, altı yüz yetmiş beş bin yüz var mı? altı yüz yetmiş beş bin yüz aldım, iki yüz, üç yüz, dört yüz var mı, dört yüz var mı, altı yüz yetmiş beş bin dört yüz var mı? üç yüz iki bin yirmi üç sadece yetmiş yedi bin de Easy artı Plus paketli makyajlı kasa Easy Ege'ye satıyorum. dört yüz var mı, dört yüz var mı, altı yüz yetmiş beş bin dört yüz var mı, dört yüz var mı, dört yüz var mı, altı yüz yetmiş beş bin dört yüz var mı? üç yüze bu aracı. dört yüz, beş yüz var mı? dört yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz var mı? sekiz yüz, dokuz yüz var mı? sekiz yüze bu aracı. Satıyorum. dokuz yüz, altı yüz yetmiş altı bin aldım. yüz var mı? altı yüz yetmiş altı bine bu aracı. Satıyorum. yüz, iki yüz var mı? yüze bu aracı. Satıyorum. iki yüz, üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? üç yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz, altı yüz var mı? beş yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. altı yüz, yedi yüz var mı? altı yüze bu aracı. Satıyorum. yedi yüz, sekiz yüz var mı? yedi yüze bu aracı. Satıyorum. sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, altı yüz yetmiş yedi bin var mı? dokuz yüze bu aracı. altı yüz yetmiş yedi bin aldım, yüz aldım, iki yüz var mı? iki yüz, üç yüz var mı? iki yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. üç yüz, dört yüz, beş yüz var mı? dört yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. beş yüz online. Lütfen biraz hızlı. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz var mı? yedi yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz, altı yüz yetmiş sekiz bin var mı? dokuz yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin sekiz yüz doksan beş numara aracınız hayırlı olsun.
Lane moje ovih dana
Evet, dokuzuncu sıradaki aracımız Seat Arona bir sıfır Eco T S I Experience Otomatik iki bin yirmi dört füme renkli iki bin yirmi dört on dokuz binde benzinli tam otomatik Experience Arona için başlangıç fiyatımız bir milyon iki yüz yirmi dört bin dokuz yüz. bir milyon iki yüz yirmi beş bin var mı? iki yüz yirmi beş bin, iki yüz yirmi beş bin var mı? bir milyon iki yüz yirmi beş bin var mı? iki yüz yirmi beş bin, iki yüz yirmi beş bin var mı? bir milyon iki yüz yirmi beş bin için son kez soruyorum. bir milyon iki yüz yirmi beş bin. Bir sonraki araç.
Više i ne tugujem. Pitam samo da
onuncu sıradaki aracımız Citroen C beş Aircross bir beş Blue H D I Shine Bold Otomatik iki bin yirmi üç beyaz renkli iki bin yirmi üç altmış bir bin dizel otomatik cam tavanlı Shine Bold C beş Aircross için başlangıç fiyatımız bir milyon beş yüz altmış üç bin dokuz yüz. bir milyon beş yüz altmış dört bin var mı? beş yüz altmış dört bin beş yüz altmış dört bin var mı? bir milyon beş yüz altmış dört bin var mı? beş yüz altmış dört bin beş yüz altmış dört bin var mı? bir milyon beş yüz altmış dört bin için son kez soruyorum. bir milyon beş yüz altmış dört bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? bir milyon beş yüz altmış dört bin yüz var mı? bir milyon beş yüz altmış dört bine ilk gördüğüm bayrağı C beş Aircross'u. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz var mı? bir milyon beş yüz altmış dört bin iki yüz var mı? yüze bu aracı. Satıyorum. iki yüz, üç yüz var mı? iki yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. üç yüz, dört yüz var. dört yüz, beş yüz var mı? dört yüze beş yüz, altı yüz var mı? beş yüze bu aracı. Satıyorum. altı yüz, yedi yüz var mı? altı yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. yedi yüz, sekiz yüz var mı? yedi yüze sekiz yüz, dokuz yüz var mı? sekiz yüze dokuz yüz, bir milyon beş yüz altmış beş bin var mı? bir milyon beş yüz altmış beş bin aldım. yüz var mı? bir milyon beş yüz altmış beş bine C beş Aircross'u. yüz aldım. iki yüz var mı? yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum. iki yüz, üç yüz var mı? iki yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. dört bin altmış bir numara aracınız hayırlı olsun.
sama ljude koje ne čuje.
on birinci sıradaki aracımız Hyundai Bayon bir dört M P I Jump Otomatik iki bin yirmi üç beyaz renkli iki bin yirmi üç altmış iki binde benzinli tam otomatik Jump Bayon için başlangıç fiyatımız dokuz yüz seksen bin dokuz yüz. dokuz yüz seksen bir bin var mı? dokuz yüz seksen bir bin, dokuz yüz seksen bir bin var mı? dokuz yüz seksen bir bin var mı? dokuz yüz seksen bir bin, dokuz yüz seksen bir bin var mı? dokuz yüz seksen bir bin için son kez soruyorum. dokuz yüz seksen bir bin. Bir sonraki araç. on ikinci sıradaki aracımız Fiat Ulysse iki sıfır dizel Launch Otomatik iki bin yirmi iki siyah renkli iki bin yirmi iki kırk üç bin dizel otomatik sekiz artı bir otomobil ruhsatlı Launch dizel otomatik Ulysse için başlangıç fiyatımız bir milyon yüz seksen yedi bin dokuz yüz. bir milyon yüz seksen sekiz bin var mı? yüz seksen sekiz bin, yüz seksen sekiz bin var mı? bir milyon yüz seksen sekiz bin var mı? yüz seksen sekiz bin, yüz seksen sekiz bin var mı? bir milyon yüz seksen sekiz bin için son kez soruyorum. bir milyon yüz seksen sekiz bin. Bir sonraki araç.
on üçüncü sıradaki aracımız Skoda Octavia bir altı dizel optimal otomatik iki bin on yedi beyaz renkli iki bin on yedi dizel otomatik makyajlı kasa optimal Octavia için başlangıç fiyatımız yedi yüz otuz dokuz bin dokuz yüz. yedi yüz kırk bin var mı? yedi yüz kırk bin, yedi yüz kırk bin var mı? yedi yüz kırk bin var mı? yedi yüz kırk bin, yedi yüz kırk bin var mı? yedi yüz kırk bin için son kez soruyorum. yedi yüz kırk bin. Bir sonraki araç.
Kad na te pomislim,
on dördüncü sıradaki aracımız Renault Fluence bir beş dizel Icon otomatik iki bin on dört beyaz renkli iki bin on dört dizel otomatik Icon Fluence için başlangıç fiyatımız beş yüz seksen dokuz bin dokuz yüz. beş yüz doksan var mı? beş yüz doksan, beş yüz doksan var mı? beş yüz doksan var mı? beş yüz doksan, beş yüz doksan var mı? beş yüz doksan bin için son kez soruyorum. beş yüz doksan bin. Bir sonraki araç.
bojim se da te opet zavolim. U modre usne
on beşinci ve son sıradaki aracımız Fiat Doblo bir üç Multijet Dinamik Kombi iki bin on bir beyaz renkte iki bin on bir bir üç dizel Dinamik Doblo için başlangıç fiyatımız iki yüz yetmiş dört bin dokuz yüz. iki yüz yetmiş beş bin var mı? iki yüz yetmiş beş bin, iki yüz yetmiş beş bin var mı? iki yüz yetmiş beş bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? iki yüz yetmiş beş bin, yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? iki yüz yetmiş beş bin, yüz var mı? iki yüz yetmiş beş bine iki bin on bir Dinamik Doblo satıyorum. yüz var mı? yüz var mı? iki yüz yetmiş beş bin, yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? iki yüz yetmiş beş bin, yüz var mı? iki yüz yetmiş beş bine ilk gördüğüm bayrağı bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin altı yüz beş numaraya son aracımız hayırlı olsun. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Salı müzayedemizde görüşmek üzere.
zasuve, to pravo zaboravi. Lane moje ovih dana više i ne tugujem. Pitam samo da si sama, ljude koje ne čujem.